Evet çocuklar, şimdi videonun ilk kısmında yapılan hata neydi? Neden çıktı yangın? Bu ambalajın, evet. Evet, bilen var mı? Evet. Yok, hortum yoktu. Bir şey, bir şeyle ilgili kalkmışlar. Çağıran olmuş olsaydı gerek kalır mıydı? Gerek kalmaz. Peki itfaiyeci olmak isteyen var mı? Evet, itfaiye
Tamam, ön kaldırıyor. Evet, çok güzel. Herkes gülüyor. Gülerek el sallıyor.
Hadi bir itfaiyeci bir şey yapalım şöyle.
Evet, herkes şöyle ellerini geçtiği gibi hadi. Ama biz bu işleri neyle yapıyoruz? Araçlarla yapıyoruz, ma- e, malzemelerle yapıyoruz. Bir de mesela burada bir elbise görüyorsunuz değil mi? Şimdi biliyorsunuz itfaiyeciler aynı, çünkü bir yangın olduğunda biliyorsunuz herkes kaçar. Sadece itfaiyeciler yangına koşar. Değil mi? Kahraman kıyafetimiz bunlar. Bunlar bizi ateşin içinde bizi koruyor ateşten. Kaskı var, elbisesi var, çizmesi var, el
Bir şey yapmıyor.
Sevebilirsiniz istediğiniz zaman. Alın. Hadi sevin bakalım. Hadi. Hadi sevin. Bekle. Kal. Yat. Yat. Bekle. Şimdi benim komutum olmadan bir şey yapma. Bekle. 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 Aferin kızıma, bravo. Yes. Ses ver. Bak ben ses vermediğim zaman havlayacak. Ses ver. İşte. İşte. Ses ver. Ses ver.
İtfaiyecilerin İş yaptıklarını, nasıl kıymet gösterdiklerini öğrendim. İtfaiyeciler sadece yangına değil, depreme, trafik kazalarına, orman yangınlarına yardım eder.
Burada olmaktan çok mutluyum. İtfaiye sadece yangın söndürmüyor, depremlere de gidiyor, orman yangını da söndürüyor, trafik kazalarına da gidiyor.
Yangın olduğu zaman yüz bir bir iki yani yüz on ikiyi arıyoruz. İtfaiyeler gelip yangını söndürüyorlar. Sonra birisinde sorun var mı ona kontrol ediyorlar. Adamları yangından kurtarıyor. Kediler çatıda masum kaldığında onlar onları kurtarıyor. Araba kaza yaptıktan sonra adamlar çıkamadığı zaman itfaiye çağırıyorlar, onlara yardım ediyorlar.
Kal. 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 Bekle. Bekle.